Nur suresinin otuz birinci ayetinde kadınların zinetlerinden bahsediliyor. Burada zinetle kastedilen şey nedir?
Kadınların zinetleri oradaki vücutlarıdır. Yani zinet elbise manasında da kullanılır. Mesela şeyde e, Araf suresinin otuz birinci ayetinde "Hudu zinetekum inde kulli mescidin", her secde yerinde zinetinizi takınınız ifadesi kullanılıyor. Yani elbisenizi giyinin. Yine Araf suresinde Cenab-ı Hak diyor ki ve, ve enzelne aleykum libasen yuvari sevatikum ve rişa.
Ve rişa
O da kaç? yirmi yirmi altıncı ayet, evet. Araf yirmi altı. Sizin diyor bir edep yerlerinizi örten elbise ki yani iç çamaşır diyor dediğimiz şey. Bir de süs, sizi süsleyecek elbise indirmişizdir. Mesela hiçbirimiz iç çamaşırıyla buraya gelip oturmayız değil mi? Yani pijamayla falan birisi buraya gelse herkes ne yapar? Çok ayıplar yani onu. E ne, bir de yani bizi güzel gösterecek, kişiliğimizi rencide etmeyecek elbise. İşte süs demektir. O da zinet diye geçiyor. Namazda zinetinizi takınınız dendiği zaman yani elbisenizi giyininiz. Ama güzel bir elbise olsun yani. Öyle e, şeyle kimsenin yanına çıkamayacağın elbiseyle namaza çıkma demiş oluyor ayet-i kerimede. Peki Nur suresinin otuz birinci ayetinde zinetlerini e, ve la yubdine zinetehunne, zinetlerini göstermesinler.
ve la yubdine
Şimdi oradaki zinet elbise olacak olsa o zaman ne olacak?
illa li bu'uleti.
Evlerinden çıkmayacaklar demektir yani. Çünkü kadın dışarıya herhalde bir çuvalın içerisinde gidecek değil. Çuvalın içinde de geçse onun dış elbisesi olacak için gene zinet diyeceksiniz ona. Dolayısıyla orada mecburen zinet vücut olacak. Vücutlarını açmasınlar. Onun için illa ma zahara minha, zahir olanlar başka, işte nefes alacak, konuşacak, görecek, tutacak, yürüyecek. İşte eli, yüzü, ayağı bunun dışında bırakılmıştır ondan dolayı. Yani mecburen zinet vücut oluyor orada. Evet.